Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün 1914 doğumlu, çok değerli Muazzez İlmiye Çığ'ın bir konuşmasından alıntı seslendirmek istiyorum sizlere. Kurtuluş Savaşı'nı yaşadık. Lozan'ın heyecanını, yokluğun rezaletini. Sonra Cumhuriyet ilan edildi ve ülke bambaşka bir çehreye bürünmeye başladı. Hepimizin arzusu bir an evvel adam olup memlekete yardım etmekti. Çünkü çok ihtiyacı vardı. Hiçbir şey yoktu. Yol yok, fabrika yok, okul yok. O 15 yıl içinde yapılanları hatırladıkça şaşkınlığa düşüyorum. O gittiğiniz okullardaki gençlere de bunları mı anlatıyorsunuz? Evet, çünkü anlamıyorsunuz. Çünkü sizler var olana doğdunuz. Sümer çocukları gibi. Onlar da bu şehirleri tanrılar kurmuş, biz de buralarda yaşayalım demiş. Aynen sizin gibi. Herkes atıp tutuyor şimdi. O zaman yaşanan sıkıntıları bilmeden. Bizler kazandığımız şeylerin değerini biliyoruz. Çünkü zor elde ettik. Siz bunu ancak KAYBETTİĞİNİZDE anlayacaksınız. Bu son cümleyi söyleyerek kendisi bir kehanette mi bulunmuştur acaba? Çünkü bugüne kadar çok fazla şey kaybettiğimizi düşünüyorum. Verimli topraklarımız, ata tohumlarımız, zeytin ağaçlarımız, ormanlarımız, üreten, okuyan insanlarımız. Teker teker kayboldular ve kaybolmaktalar ne yazık. Hazıra konanlara dağlar dayanmazmış. Bunların düzelmesi hepimizin dileğidir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.